Merhaba. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber arkadaşlar, odanın kapısını kapatayım da. Roblox'ta Fashion Famous oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Ben seviyorum. Siz de seveceksinizdir. Sesini tamamen kapatalım. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Fashion Famous oynayacağız. Sizin ekranınızda neden küçük gözüküyor anlamıyorum. Ben de bu sorunu halletmeye çalıştım ama işte bilgisayardan nasıl video çekilir falan onu bilmediğim için. Evet, loading yükleniyor. Heh, Fashion Famous. Sesini açmayacağım arkadaşlar. Şimdi bizim sıram biz, heh, tamam, şimdi başlayacak. Kim kazanmış bakalım. Ben oynamadım da. Bu saçma bir şeye benziyor ya. Bunlar arkadaşlar, bu saçmadır ya. Neyse, bir deneyelim çünkü bazı oyunlarda hiçbir şey yapmayanları kazandırıyorlar. İşte öyle bir saçmalık var bazı oyunlarda. Mesela bir tane şey oynamıştım. Herkes süslenmiş falan, güzel güzel şey yapmış. Bir tanesi hiçbir şey yapmamış. Öyle çıplak çıkmış ve 20'den fazla puan alarak kazanmış. Hiçbir şey yapmasa bile. Öyle boş boş bu haliyle de değil arkadaşlar. Nasıl olacağını göreceksiniz. Burada güzel bir yer var. Göstersem mi? Göstereyim. La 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 la. Yürüyüş biraz yavaşlayacaktır. Biraz donabilir benimki. Kusuruna bakmayın. Aslında çok iyi çalışıyor telefonum da. Yeni telefon. Ama oyunda şey oluyor. Benim zaten bütün oynadığım şeyler annem telefonunda falan hepsinde öyle arkadaşlar. Yani şey anlamayın. Neyse. Tough dude mu? Tough dude. Dude ne acaba? Talk ne? Neyse arkadaşlar, şeylerine bakarak yani şeylerin şey. Aa, Allah'ım, işte anladınız. Diğer yarışmacılara bakarak anlarız. Heh, böyle. Böyle çıkmış arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Böyle ya. Talk dude. Dude dediği için dude diyor. Dude güzel değildi saçı. Ah bak, bu gitti. O yüzden kötü gibi bir şey yapalım. Dude. Yani bir dude olacağız. Tamam, erkek yapmayacağım. Kız yapacağım. Ama kızı da yani dude. Dude yapacağız. Dude, dude dediğim dude. Evet, şu kız gibi dude.
Hem nasıl yapsam? Saçla çok zaman kaybetmek istemiyordum arkadaşlar ama güzel bir saç da bulamadım yani. Aa, bu güzel. Dude saçı. Şimdi arkadaşlar saçımızı boyamaya gidiyoruz. Biz bir dude'uz, biz bir dude'uz. Zamanım kalmayacak. Bir dude yapacağız. Pro model varmış orada. Biz fashionistayız. Amatör modelden başlıyor. Evet arkadaşlar, dude dediği için saçımızı kahverengi yapalım. Aferin bize. Şimdi arkadaşlar biz bir dude'uz. Yüzümüzü bir dude şeklinde yapmalıyız. Yani boş bakalım. Boş boş bakalım. Biri gibi yapmalıyız. Dude diyene bak ya. Bu dude mudur Allah aşkına? Dude. Ya dude yapıyorsun ya. Kraliçe değil. Kraliçe olsa da renk uyumuna bakın arkadaşlar. Yarışmazdım da bir merak edeyim dedim. Dude. Şöyle bir şey olsun. Melisa. Aa, Melisa'ymış kızın adı. Neyse. Üzerimizi giyinelim. Aksesuar seçmeye vaktim yok. Yavaş yürüyen kardeş. Talk dude. Ne demek olduğunu anlamadım ama yine de dude'umuzu yapalım. Çirkin kıyafet seçeceğim. Tabi göremiyorum kıyafetleri. Heh. Dude. Böyle okey de. Daha dude'su bir şey yok mu? Ay bunların hiçbiri dude değil ya. Şu maviyi giyeyim bari. Evet. Altıma da düzgün olmayan bir şey. Aksesuar almayacağım çünkü biz bir dude'uz. Ya çirkin bir şey olsun yeter bana. Ya da denesem mi aksesuar işini? Yok. Aa, şey giydireyim ya kıza. Ay ay arkadaşlar. Pantolon giysin ya bu dude. Pantolonlar bu tarafta.
Oh, üzerine çıktık. Allah'ım, hadi. Dude, sen bir dude'sun. Evet. Dude'umuz hazır arkadaşlar. Bence iyi bir dude oldu. Asla böyle bir karakter yapmazdım. Tam altı iyi. Üzeri saçı çok kötü. Kafası da çok kötü. Şöyle bekleyelim. Ne yapabiliriz diye düşündüm. Böyle bekleyelim ya. Dude. I'm a dude, I'm a dude. New York'tayız. <sighs> USA. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. 3 tur oynayacağım. Welcome everyone to the Fashion Famous Show. It's time to vote for the best outfits. First up is... Oo, ilk ben. Niye göremiyorum ya ben kendimi? Neyse. Diri diri. Ha. Şimdi ise oy vereceğiz arkadaşlar. Rate this outfit. Gelsin. Dude. İşte bu bir dude. Buna 3 veririm. 5'te 5'lik bir dude görebilecek miyim acaba? 2. Dude. Ama kız mı erkek mi belli olmuş. Altındaki kanatlar hoş olmamış. Ve altında kız şeyi var. Dude dediğim benimki gibi olur. Ya benimki çok dude olmadı, tamam. 2 vermelerine razıyım. Bu mu dude ya? Buna asla puan vermiyorum. Arkadaşlar bu dude mu? Bu. Git ya, istemiyorum. 0 vereceğim. Next up is Melissa 34'e. Aa, arkadaşlar bunu görmüştük. Bunu asla vermeyeceğiz. Güzel bir dude çıksa 5 yıldız vereceğim. Ama çıkmıyor ya. İlki iyiydi de bir tane daha. Melisa Aydın hadi. Üf, kıyamayacağım, bir tane vereceğim ya. Anlamamış bunlar konsepti. Belki bana da öyle diyorlardır. Ama yani ben tam dude yapmaya çalışmadım. Çalıştım. Kız dude. Ama saçımı daha kötü yapabilirdim. Ne yapayım ya? Çok kötü de olsun istemiyorum. Aa, buna 2 veririm. Bunu birinci yapabilirler. Hiçbir şey giymemiş. Diye. Söylemesi ayıp.
The results are in and the winners are... Yes! Üçüncü olmuşuz. That's it. Yes, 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 yes. Hey, hey, hey. Point, point, point. 13 iyi. 13 almışım. İşte bunlar şey yapamayanlar. Anlamayanlar konsepti. Yalnız iyi seçmişler ha. Ha, aferin onlara. Acaba ya şeyim yükselecek mi? Ya ne zaman yükselecek Fashionista'dan başka bir şeye? Geçelim bu tarafa. Şu anki yürümem iyi ama o tarafta orada olunca ben de çok yavaş yürüyor. Neyse arkadaşlar, biraz yavaşladı. Hızlandı. Veya bu tarafta bir şey mi var? Yok. 9 saniye, 8 saniye. 5, 4, 3, 2, 1. Işınlanıyoruz arkadaşlar. Starting a new game. Bakalım ne olacak bu yeni oyun. Random. Welcome to Fashion Famous. Ya hadi şey söyle. Weirdo. Weirdo. Tamamdır. Kaba. Erkek yapacağız arkadaşlar. Bu sefer erkek yapacağım. Hiç hiç erkek yapmadım ama erkek yapacağım. Hadi bakalım. E niye ben erkek olmadım? Neyse erkek. Weirdo. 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 1, 2. Weirdo. Kız yapacağım ama weird. Yes. Weird olacağım arkadaşlar. Siz göreceksiniz. O kadar weird olacak ki önce bir değişiklik yapıp yüzümü seçeceğim. Weird. Weirdo. Weirdo. Weird, weirdo.
Yes. Weirdo. I'm so weird. Ha ha ha. Herkes korksun benden. Ben weird'ım. Çirkinim. Ay, kıyafeti boş ver. Önce bir saçımızı yapıp halledelim arkadaşlar. Saçımız siyah mı olsa? Weird olacağız. Buraya birisi oturmuş. Kalk ya. Seni bekleyeceğim. Oturdum. Weird. Güzel. Şimdi arkadaşlar hemen çok weirdoyum. Kesin ben kazanacağım. Allah'ım. İşte buna gıcık oluyorum. Birinden kalkınca birine oturmak. Otomatik olarak oturuyor. Erkek saçı alaydım keşke. Neyse. I'm so weird. I'm so weird. Öyle yapacağım. Erkek saçı alacağım. Saç git. Hehehe. Neredeyim ya ben? Heh. Ne tarafa gidiyorum? Heh. I'm weird. I'm weird. I'm weird. Weirdo. I'm so weird. Allah'ım. Hadi ya. <coughs> Saç bulmalıyım. Yeah. Şimdi arkadaşlar. Hadi ya. Nerede? Allah'ım. Koş. Koş Melis. Hadi. Bir şey giy üzerine. Hadi. Weirdo dediler ya. Weirdo. Allah'ım Allah'ım ya. Allah'ım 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 Allah'ım. Allah'ım ya. Heh, hadi hadi koş. Hadi weirdo. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Aferin weirdo. Weirdo. Ay, hiç zaman kaybedemem. Heh. Weirdo. Neyse arkadaşlar. Bu son round olsun bence.
Biraz uzun olduğunu farkındayım ama olsun ya, boşverin, siz de izleyin işte. Weirdo. Bu mu weirdo? Bu kız ikide bir aynısını yapıyor ya. Ve akıllanmadı herhalde. 0 vereceğim. Görsün. Weirdo mu bu? Weird mı? Asıl benimki weird da weird'ı. Ayşe Özcan. Bu kız da öyle. Bu kaybedenlerdendi zaten Ayşe Özcan. Asla ver. Aa, hadi bir numara olsun makyajından. Hadi ya ben geleyim. Melisa Aydın. Bu da kaybetmişti. Oo, Melisa. Bomba. Tam weirdo. 3. Weird, I'm weird, I'm weird, I'm weird. Alayım. I'm a weirdo. Hadi me vegetable. I'm a weirdo. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Arkadaşlar kesin ben seçileceğim. Çok mutluyum. I'm so weird. I'm so weird. Bu da kaybetmişti. Bu mu weird kızdım? Yok sana kıydım ya. Yoksa bir tane basacaktım şeye. Bir tane yıldızı. Ama yok, kıydım sana. Kesin ben kazanmışımdır değil mi arkadaşlar? Bader Mutep nereden geldi? Ne ara? Oo! Oo! 4. Harika. Kız saçıyla erkek şeyi çok iyi. Ama ben kazanmışımdır arkadaşlar. Weirdo. I'm weirdo. Ne? Bu kız kazanmış. Arkadaşlar şahitsiniz. Bunun bir ekran fotosunu almak istiyorum. Yes, iyi. Bunu mahvedeceğim. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Ama ben kazandım gönüllerde. Sizi seviyorum. Bay bay.